Karahan Çantay on beş yıl sonra ortaya çıktı. Sibel Can'la yaşanan kaset olayından sonra Türkiye'yi terk eden Karahan Çantay yıllar sonra geri döndü. Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçilen Karahan Çantay yarışmanın final gecesinde Sibel Can'la tanışmıştı. Daha sonra Sibel Can'ın bir klibinde oynamış, birlikte televizyon dizisi çekmişlerdi. Sibel Can'la Karahan Çantay'ın adı birlikte anılınca ihanet iddiaları sonrasında Sibel Can o zamanki eşi Hakan Ural'la birlikte basın toplantısı düzenlemişti.
Benim karım çok namuslu, çok şerefli. İki çocuk annesi, iyi de bir anne. Ben de iyi bir baba olduğuma inanıyorum. Bizi rahat bırakın ne olur.
Sonrasında yaşanan kaset olayından sonra Türkiye'yi terk eden Karahan Çantay önceki gün Bebek'te yürüyüş yaparken görüntülendi. En popüler olduğu dönemde işini bırakıp Amerika'ya gitmek zorunda kaldığını ifade eden Karahan Çantay, zamanı gelince konuşacağım diyerek ortaya büyük bir bomba bıraktı.